İman istisna kabul etmez. Şu cümleyi ağır ağır bir daha söyleyeyim. İman pazarlık kabul etmez. İman istisna kabul etmez. Allah'ın gönderdiklerinden bir kısmını inkar, tamamını inkarla eş değerdedir. Mesela bizler Müslümanız elhamdülillah. Şu anda şu salondaki Müslümanlardan bir tanesi dese ki ben kitapların tamamına inanırım ama ben Tevrat'a inanmam dese kafir. Ben peygamberlerin tümüne iman ediyorum ama Zekeriya Aleyhisselam'ı inkar ediyorum dese kafir. Ben Kur'an'ın tümüne iman ediyorum ama ben Enfal suresini reddediyorum. Çünkü orada cihattan, ganimetten söz ediyor Allah. Ben bu devirde İslam'ın savaş dini olduğunu kabul etmiyorum dese kafir. Ben Kur'an'ın tümüne iman ediyorum ama Nisa suresine iman etmiyorum. Çünkü Nisa suresinde erkek iki alacak, kadın bir alacak şeklindeki miras taksimine ben asla razı olmam dese bir adam kafir. Veya ben Nisa suresinin tümüne iman ediyorum ama bir erkeğin 1, 2, 3, 4'e kadar evlenme ruhsatını tanıyan Allah'ın o ayetini reddediyorum dese kafir. Veya ben İslam'ın ahlak ayetlerine iman ediyorum ama ekonomi ayetlerini reddediyorum. Ya da ben Mekke'de inen ayetleri kabul ediyorum ama Medine'de inen ayetleri reddediyorum. Ben İslam'ın namazına iman ediyorum ama tesettürünü reddediyorum. Ben İslam'ın orucuna iman ediyorum ama İslam'ın sosyal ve siyasal yapılanma ayetlerini reddediyorum dese bir adam kafir. Bu da kafir. Ya da ben Allah'a inanırım ama Muhammed Aleyhisselam'a iman etmem dese kafir. Ya da ben Muhammed Aleyhisselam'a inanırım ama Muhammed Aleyhisselam'ın Mekke dönemine inanırım. Medine döneminde devlet var, iktidar var, izzet ve şeref var. Ben o döneme inanmam dese kafir. Ya da ben Peygamber Aleyhisselam'ın sadece Allah'tan şu Kur'an'ı bize getirici olarak ona inanıyorum. Onun kendi sözlerini, kendi fiillerini, kendi sünnetini reddediyorum dese, onun bizi bağlayan başka bir hayatı yoktur dese Allah korusun, Allah'la peygamberin arasını açmak küfürdür. Yani dinin bir kısmını kabul edip, işine gelen bir kısmını kabul edip, diğer bir kısmını reddeden kişi biz de olsak kafir. İşte bakın, Allah'a iman, Allah'tan gelenlere imandır. Allah'a iman, Allah'ın gönderdiklerine imandır. Tevrat'a ve Musa Aleyhisselam'a inanan ama Kur'an'a ve Muhammed Aleyhisselam'a inanmayan bir Yahudi kesinlikle kafirdir. İncil'e ve İsa Aleyhisselam'a iman eden ama son elçi Muhammed Aleyhisselam'a, son kitap Kur'an'a inanmayan bir Hristiyan kesinlikle kafirdir. İşte Rabbimiz bu ayeti kerimesinde bize bunu anlatıyor.